Selamlar,
Saygılar Zafer Hocam. Bu arada YouTube'dan izleyen arkadaşlar, yemek yemek zorundayım diyet yaptığım için. Yemek bittikten sonra kameramı açacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Chat'in de sizlere bol bol selam var.
ben Zafer Akçay. Bu haftaya da başladık. Of. Geçen hafta. Selamlar, ben Zafer Akçay. Bu haftaya da başladık. Of. Geçen haftanın en çok, iki haftanın en çok tartışılan görüntüleriydi belki.
Oha.
Ama Melih, burada önce sana soracağım. Bu dörtlüler niye yanıyor? Tehlikede misin? Çünkü onlar tehlikedeyken yıkılır. Bu arada dönelim olayımıza. Bakın şimdi kazaya karışan arkadaşımız bu. Tamamıyla düz çizgide, yani ayrılma bitmiş, artık düz çizgi başlamış. Bu beyaz çizgiye kadar bu tarafa geçmesi gerekirdi. Yani gelse buradan sola geçmesi gerekirdi. Artık ondan sonra geçemez. Hatalı tümüyle. Diğer araba için de geçerli bu.
Oğlum bu arada ikisi de hatalı. Ya motor çok korkunç oğlum. Ben bu yüzden dolayı motora binmek istemiyorum. Yani bu adam hata da yapmasa, normal gitse şurada yolunda, zaten şeridinde gitse yine kaza olacak, anladın mı? Mert sen de arabaya kamera takmıştın, yok mu? Bugün vardı. Arabayı kapatınca silindi. Hayır ya. Unuttum. Bugün vardı bir tane ya.
Araba da bu çizgiden sonra geçemez. İkisi de taralı alanda çarpışıyor. Hatta motosiklet arkadan çarpıyor gibi görülüyor. <laughs> Bakarsanız bir yerde sanki motosiklet daha çok hatalı gibi, öyle değil mi? Ama bakın o çizgilerden sonra iki tarafta hatalıdır.
Seni MT-07 bindireceğiz abi. Oğlum Ankara'da olan bir izleyicim varsa, harbi abonemse, güvenilirse getirsin bana öğretsin, kapalı alanda yayın yapak.
Devam edelim. Berkan şehir içi, çarşı gibi bir yer. Biraz hızlı, biraz yavaşlıyor. Bakın ne oluyor. Ne oldu şimdi?
Abo abo.
Aniden araba çıktı. Doğru mu? Ne diyor Berkay?
Ben Koray'ın arkasına binmem.
Öyle çıkılır mı? Aniden çıkılır mı? Bakalım şimdi. Bakınız arkadaşlar, ne kadar görüyorsanız o kadar gideceksiniz. Olay bu. Şimdi burada nereler olabilir? Bakın otobüsün arkasından yaya çıkabilir. Beyaz araçtan sonra araba çıkabilir diyeceksin.
Doğru bu arada.
Öndeki arkadaş doğru konum. Sağ tarafa bir araba boyu, bir kapı boyu mesafe bırakmış. Sol tarafa daha çok. Çünkü orayı görmüyor. Ve o kurtarıyor. Berkan son anda bir hamle yapıyor.
Bu arada harbiden delikanlı gibi inceleyelim arkadaşlar. Bu videoları inceleyip sohbet etmek için izliyoruz. Keyfine değil. Adam harbiden bizim motorcu Berkan sağ taraftan gitse hiçbir şey olmazdı. Yayın sarmadı, caddeye mi aksak ya? Selam bu arada. <laughs> Selam İko. Hoş geldin kanks. Caddeye akalım mı ya?
Ama oradan sonra kurtarması birazcık zor aslında. Kurtarabilirdi ama doğru dürüst bir kaçış tekniği çalışmış olsaydı.
Mustafa ile dağ başında sürüyor.
Oo. Bak bu çok eğlencelidir ya. Hiç yapan var mı lan aranızda böyle bir şey? Bir tane delikanlı var mı aranızda bunu yapan ya? Cross motorla dağa gitmek böyle. Yok be korkarım. Yok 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 korkarım yok. Ben. Vallahi ben de yapmak isterim bunu. Çok eğlencelidir ya. Ben yaptım diyor Berkin. Samsili de yaptım diyor. Can yapmış. Batak yapmış. Vallahi ben yapmak isterdim ya. Çok eğlenceli. Ben ATV ile yaptım. Motorla daha eğlencelidir.
Çok güzeldir bu.
Cross'la değil ama benzeriyle yaptım. Oğlum çok keyiflidir bu ya. Bir düşsen tekken ölür gidersin. La yok oğlum ya. Arkadaşınla beraber gidersin. Hiçbir şey olmaz. Abartma. Hayat öyle yaşanmıyor. Kuzenim yapıyor. Az daha ayağa gidiyormuş. Aa, bir tane öyle bir şey görmüştük. Dikkat edin baba. Azazel abone olmuş, hoş geldin. Abi ben bir öğrenciyim, sana katkı olmak için para biriktiriyorum. Oğlum vurgulu mesajınızı böyle şeyler için kullanmayın. Kapattırmayın bana bunu. Sohbet edin. Abone chat'e dahil olun diye biz bunu kullandırtıyoruz. Yazık, boş yere şu an puanını harcadın ya. Canım kardeşim.
Buralarda sürmek. Arkadaşı da var ileride durmuş onu bekliyor.
Bak iki kişiler, gördün mü?
Mustafa da motorda uygun gidiyor. Ama bak ne oluyor. Bak birden bir şey oldu. Mustafa'nın kafası böyle geri gitti.
Ne oldu lan?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu lan?
Anlamadım ki.
Orada dikenli teller var.
Aa, keser atar lan boğazına boğazına gelse. Herkesin hakkında canlandı değil mi otel? Korkunç lan.
Enine gerilmiş.
Abi tehlikeli olur.
Dikenli tel. İnsanın boğazını keser.
Tehlikeli tabii oğlum.
Neyse ki çok yavaş. Arkadaşı onu uyarmak için bağırıyor ama kask mask var.
Baksana, görüyor musun oğlum? Demek ki orası birinin arazisi. Aras'a selam verir misin? Abi vurgulu mesajı böyle kullananlara timeout atın lütfen. Baba sohbet edin diye lütfen ya. Yapmayın ya şunu.
Duyulmuyor. Bak dikenli telleri göstereyim. Burada bir sıra var bak. Bir sıra da aşağıda var.
Demek ki birinin arazisi Johnny Bra.
Hangi akla evvel onu oraya çizdi?
Aa, direkt taktı.
Bak arkadaşı bağırıyor Mustafa'ya ama anlamadım ki diyor.
Bu arada bu öldürür. Bir de ben bunu bir tane filmde görmüştüm. Bir tane gemili film vardı. Geminin üstünde insanlar böyle parti marti gibi bir şey yapıyor. Birden geminin üstündeki halat kopuyor. Çiu diye bir geçiyor. Gemideki herkes akıyor gidiyor. Korku filmi sahnesi. Evet, bir korku filmiydi. Seviliyorsun abi, eyvallah. Fıcık diye gidiyor. Hayalet gemi miydi neydi? Evet değil mi? Öyle bir film ya. Dur bakayım yazayım. Bölelim. Hayır ya, bu değil ya. Hayalet gemi diye bir şey dedim bana. Bu değil herhalde ya. Neydi o filmin adı? 6 ay olmuş. Vay Atcan hoş geldin. Geminin adı ne? Filmin adı neydi? Hatırlıyor musunuz?
Çok eskidendi ya. Hayalet o motorla gidiyorlar, o değil mi? Vallahi bilmiyorum, öyle bir şey hatırlıyorum ben de. Neyse, bulursak bir gün izletiriz ya. YouTube'da falan hatırlayanlar söyler.
Mustafa. Bak fotoğraf da göndermişler. Buyurun dikenli tellere bak. Ya adam
Birinin arsası burası demek ki oğlum.
öldüreceksiniz ya. Ne ya, oraya yasak, giriş yasak falan tabelası konur. Bu nedir Allah aşkına? Hüseyin hop güm. Hüseyin hop ve güm. Biraz daha önceden başlasaydı video ama bu kadar göndermiş Hüseyin, ne yapayım?
Feci girmiş bu arada.
Bakalım mı? Önlenebilir miydi? Bak adamın sinyali yanıyor be Hüseyin'cim. Onu görmüyor musun? Onu görmüyor musun? Yasak masak o adam oraya girer. Sinyalci diyoruz ya bunlara, sonradan girenlere. Yabancıdır belki. Ama sen bu sinyalleri görüp sağa çekilmiyorsan nasıl önleyeceğiz kazaları biz?
Burada motorcu hatalı bence, değil mi?
Başkaları hata yapabilir. Siz kendinizi kurtarın.
Yanlış mıyım ya?
Resul hop araya girelim.
Hatalı değil mi?
Resul'le hop girdi Resul. Gidiyor ancak göz göre göre gelen bir kaza.
Abo. Klasik bu artık ya.
Vallahi göz göre göre geliyor ya. İnceleyelim. Geldik. Şimdi Resul burada patlatıyor sağ taraftan devam. Orada bakın bir cadde var, oranın girişi. Bir cadde var yani, bir giriş var. Hepimiz görüyoruz şu anda onu, değil mi? Görüyoruz. Evet. Taksici sinyal minyal bekleme. Arkadaşım sen kendini kurtar.
Burada abi motorcunun yavaş yavaş ilerlemesi lazım. Aynen öyle Yusuy.
Emir bir sağ viraj, içten içten eller falan cıbıl. Of.
Oo.
Bak nasıl basit bir kaza. Şimdi çizgimiz gerçeği yanlış da giyinmemiş. O da yok. Hedefe öyle bir kilitleniyor ki. Vallahi kruz füzesi gibi böyle. Hedefe kilitlenmiş.
Yalnız ikisi de yanlış gidiyor ha.
O hedefe kilitlenirsen oraya gidersin. Bak yere ilk değen şeyin elleriniz. Şu eldivenleri, pantolonları falan
Ya insanlar neden eldiven takmıyor? Ben hala bunu anlamadım bak. Yemek yerken sohbet edelim biraz. İnsanlar neden eldiven takmıyor? Pahalı değildir abi ya. Ha evet, bu. Ghost Ship'miş, tamam. Bu çocukluğumda benim travmamdı ya. Ben bunu izlemiştim oğlum. Harbi travmamdı. Abi direkt travmaydı. Üşeniyor. Abi üşenilecek bir şey değil ki bu ya. Bir şey olduğu zaman direkt sana zarar gelmiyor mu ya? Rahat olmuyor eldiven. Neden rahat olmuyor abi? El terletiyor. Hem sıkıyor eldiven hem de aşırı terletiyor. Çok terletiyor. Motor tutuşunu zorlaştırıyor. Bence yok. Motor eldiveni alırsan o tutuşu zorlaştırmaz. Terletiyor. Allah Allah.
O kadar şey mi ya? Oğlum eldivenin kaliteli pahalı olanlarında o yoktur da ucuzlarda o var demek ki. Böyle hava akışlı olan falan. Aa bende var, iyi para verdim de terletiyor eli. Allah Allah. Ne bileyim, bana da hiç terletiyor gibi gelmez. Sizin eliniz terliyor olabilir mi normal bir şekilde? Çok terletiyor ve sıkıyor. Peki bunu yazanlara soruyorum. Canınızdan önemli mi? Yani eline gerçekten büyük bir zarar gelse. Uyduruyorum, bir ay boyunca eline zarar gelse, kullanamayacak halde zarar görse elin. Değer mi yani? 7 yıldır motorlu eldiven kullanıyorum. En son terletecek şey eldiven bence. Ya ben de mesela hiç elimin terleyeceğini düşünmüyorum. Bu bence biraz genetikle alakalı. Hani bazı kişilerin durduğu yerde de eli titrer ya. Bana biraz öyle geldi ya. En kötü parmaksız alırsın, yine korursun bir nebze. Anladın mı? Hiç takmamaktan yine iyidir. Terletmez parmaksız ya. Benim elim çok terler. İşte eli terleyen adamın zaten her türlü eli terliyor ki. Ben kışlık evden kullandım, sıcak havada bile terletmemişti. Allah Allah. Valla bence abi ekipmanını hiçbir şekilde aksatmayın ya.
Giyin. Kaskı artık söylemiyorum bile.
Kask ve eldiven en önemlileri.
Devam edelim. Çarşıdayız. Emrecan sürüyor.
O ne? Hot dog. Hot dogcu. Güzel mi lan bu hot dog'a hiç giden var mı? Var mı aranızda? Hiç yediniz mi buradan? Benim el terleme hastalığım var abi. Damla damla aktığını bilirim veya duman çıkardığını. Allah Allah. Şahsen full artı full giyinmeden asla binmem motora. Binmeyin oğlum. Yok. Yok. Yok, yemedim. Yani kimse yememiş. Ben gittim. Nasıl Ecrin orası? Nasıl burası? Nuh Bey abone olmuş, hoş geldin. Kıjalgaz abone olmuş, hoş geldin. Kolpaselen 8. ay hoş geldin. İstanbul bura herhalde, ne bileyim. Nere lan bura?
Devam edelim. Çarşıdayız. Emrecan
Çarşı. Kadıköy'e benziyor diyorlar. Deneyen varsa yazsın nasıl bir yer, bakalım ona göre.
sürüyor. Kadıköy mü ya burası? Daha tam tanıyamıyorum tabii.
Ha, Zafer Hoca da onu şey yapıyormuş.
Soldan taksici geliyor. Sağda yaya var. Emrecan yavaşlıyor. Taksiciye yol veriyor.
Oha yok.
Arkadan bir başka taksici Emrecan'a çarpıyor.
Yok artık.
Durmuş Emrecan ve son derece yavaş bir süratte. Neden çarpıyor? Telefonla oynuyor olabilir mi taksici?
Taksici evet.
Telefonla bir şey yapıyor olabilir mi?
Direkt telefonla oynuyor.
Evet, aynen öyle yaptığı için Emrecan'ı arkadan çarpıyor ve düşürüyor. Ne diyelim?
Gece karşıdakine bakın, soldaki motorcuya bakın. Bak nereden gidiyorsun evladım?
Lan?
Arabaya da bak.
Lan?
Var ya, araba
Ne yapıyorsunuz oğlum siz la?
hiç yavaşlamadı gibi geldi. Da bak. Soldakine bakın, soldaki motorcuya bakın. Bak nereden gidiyorsun evladım? Arabaya da bak.
Bu arada ben size bir şey diyeyim, bence arabacı telefona bakıyor. Ve önünü görmemiş. Bilerek gaza basmaz abi kimse öyle bir yerde. Zaten gece. O yüzden o telefona bakıyor. Önünden de karşıdan birinin geleceğini beklemediği için. Bir de artçısı var harbiden ha.
Var ya, araba hiç yavaşlamadı gibi geldi bana. Tamam, çocuklar yanlış yerden gidiyorlar. Baksana karşı şeritten gidiyorlar da araba onu görmüyor mu? Bir gram gazdan ayağını çekmedi adam.
Hocam bence telefona bakıyordu bir anlık.
Çocuklar siz de ne yapıyorsunuz Allah aşkına karşıda ya?
Harbiden la.
Lak lak mı? Berat'ın kazası, araba dönüyor. Berat ona çarpıyor.
Oğlum bu ne?
Arabanın dönüşü tümüyle yasak zaten. Orada levha da var yani. Yasak. Oradan dönemez. Bak orada U dönüşü yasak levhası var. 3 şerit geçip
Bu arada dönüş serbest bile olsa yine yasak. Böyle bir dönüş mü var?
dönemez.
Kafayı yiyeceğim yahu. Yetti, utanmaktan bıktım.
Bak orada U dönüşü yasak levhası var.
Bu arada şaka maka gerçekten hem yasağa geçin. Abi böyle bir dönüş mü var ya? Lan tır böyle dönmez la.
3 şerit geçip oradan U dönüşü yapmaya çalışıyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya ama Berat'ın suçu ne? Buradan giderken Berat'cığım şu kırmızı çizgide durabileceğin süratte olmalısın. Her şeyi göze alıp kavşağa girerken durabileceğin süratte olmalısın. Tolga gidiyor, park gibi bir yer, köpekten ayağını zor kaçırıyor ve hala geliyor mu, geliyor mu, geliyor mu diye bakarken de kuma girip düşüyor. Ya bazı insanlar köpekten çok korkar, ben de korkarım.
Klasik.
Bazıları korkmaz.
Valla ben korkmam ya köpekten. Köpekten hiçbir korkum yok. Korkmam. Ama tek korktuğum köpek sürüsüdür. Bak tek köpekten korkmam. Ama tek korkum da köpek sürüsüdür kardeşim. Sürü olan köpekten korkacaksın. Dünyanın en iyi köpekleri bile birleşse 7 tane 8 tane köpek adama saldırır. Kıt bir bile kurtarmaz seni orada. Öyle bir dünya yok.
Korkmayanlar korkanlara akıl veriyor. Şimdi bakın bu bir şehir köpeği. Aslında bu köpeği dursan orada gider seversin yani.
Hiçbir şey yapmaz.
Ama dağ
<laughs> Bundan kork. Bu tek olsa da kork. Bu ne oğlum? Cehennemin koruyucusu gibi.
başında böyle bir köpek sürüsünün başında ya da evin sınırlarında falan ondan kaç. Ama bu köpekten kaçma. Bu köpekten kaçarken bak başın belaya giriyor. Yani o seninle oynuyor, o tekerler dönüyor falan filan yani.
Yok mu bunun bir engeli ya?
Dikkat edelim. Bu hem dikkat hem utanma. İkisini bir arada böyle birleştirdim. Bak çıktı kaldırıma gidiyor bir tanesi. Yayalar falan var. Hop bir tane daha bak. Yayalar var. Bak orada yaya var. Bak şuna bak. Bu da buraya el sallarken orada yürüyen yayaya arkadan çarpıyordu ya. Bak son anda böyle kurtarıyor. Çarpıyordu.
Ya bunları mesela alacaksın ehliyetini hemen. Diyeceksin ki 6 ay. Çektik baba motorunu da. 6 ay sonra giriyorsun tekrar sınava koçum. Tamam. Sınavı geçersen bakarız. Ehliyetini veririz. Hadi bakalım. Ehliyetini aldıktan sonra da 6 ay boyunca hiçbir şekilde ceza yememen lazım. Ona göre sür. Tamam. Ceza yediğin an ehliyetini yine dondururuz. Yapıyorsa böyle bir hareket.
Ne yapıyorsunuz ya? Adem gece vakti sürüyor. Yavaş da gidiyor. Karşıdan gelene bak. Karanlıklar prensi ya.
Ne farı açık ne bir şey açık. Bunlar kaçıyor bence polisten. Bence polisten kaçıyorlar.
Sonra bizi görmüyorlar. Lan seni nasıl görsünler?
Bence kaçıyorlar.
Işıklarını da kapatmış bir de. Bisiklet yolları genelde sollarda sağlarda olabiliyor ama bu araç sadece sola bakarak çıkar arkadaşlar. Bakın bu araç sadece sola bakar.
Dikkat edin abi.
Sağdan bir şey geleceğini düşünmez ki. Değil mi? Dikkat edin
Yer çok kaygan duruyor yalnız. Aşırı kaygan duruyor. Ulan benzinliği görünce aklıma Samsun'da mıydı olay ya? Çok acı bir olay yaşanmış ya. Mekanları cennet olsun. Aklıma o geldi.
onun için. Apo çıkıyor benzinlikten. Aynalar kapalı. Yani her şey hazır. Mod yani. Moda girmiş. Aa kaydı. Ya aynalar kapalı ama niye kaydı o şimdi?
Hayır abi, yerler çok kötü.
Aynaları da kapatmış. Yine de kaydı. İlginç. Ben buna yorum yapamadım hakikaten.
Çok acı bir olay ya.
İki tane alkış videom var. Nuri. Nuri'nin eller cıbıl. Onu alkışlamıyoruz. Burada ayağıyla yerdeki torbayı alıyor. Sonra eline alıyor torbayı.
Çöpe atacak sonra da.
Sonra epey bir süre böyle gidiyor. Ben keseceğim tabii burada. Epey bir süre gidiyor. Aferin. Aferin. Ve gidip çöp tenekesine atıyor.
Balat Çukurvale mi diyordu lan o?
Epey bir süre gidiyor. Aferin. Aferin. Ve
Çukur, Balat hoş geldiniz. Bu ne oğlum ya? <laughs> Çukur'a hoş geldin. Dikkatli ol. Ayık ol. Emre abone olmuş. Nuh Bey abone olmuş. Hoş geldiniz. Abi Zafer abi bugün biraz sinirli galiba. Zafer Hoca biraz gergin gibi değil mi?
gidip çöp tenekesine atıyor. Eldiven giy, eldiven. Apocuğum. Alkışladık falan da hareketi alkışladık.
Nasıl yakaladığını?
Bak ne oldu eller? Leş. Leş.
Yakalarım.
Hüseyin. Sürüyor arkasından bir arkadaşımız tıt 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 sürekli korna çalıyor Hüseyin'e. O da ne oldu acaba diyor, sağa çekiyor derken o arkadaş öne geçiyor ve sinyal verip Hüseyin'i durduruyor.
Hüseyin'e dalacak.
Demek ki bir şey var. Bu güzel bir hareket. Birbirimizi bu tip durumlarda uyarmalıyız.
Ha ben de Hüseyin dövecek sandım ya.
Poşet takılmış Hüseyin'in lastiklerine.
Ha.
Kazaya sebebiyet verebilir mi? Evet.
Ben saldıracak sandım.
Şu ana kadar utanmadık da şimdi utanmaya başlayalım. <laughs> Öyle değil mi tabii. Dönel kavşak nereden biliyoruz? Yol ver ve dönüş adası tabelası var.
İşaretimiz var.
Yani
Döner kavşakta içeridekinin önceliği var değil mi?
öncelik kimin? Tırın.
Evet.
Tır dönecek oradan. Ama bak şimdi Faruk aferin.
Baba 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 baba.
Ama kankisine bak Faruk'un ya. Vallahi senden utandık kanki. Ya şu kuralı bilmiyor musun?
Kankito. Kanks.
Hakikaten mi bilmiyorsun ya?
Biliyordu hocam, işine gelmiyor. 30 saniyesi çok önemli. Zafer öğretmenim. Bunlar o ayak. Utandırıyorlar bizi.
Pes. Güley'in videosu. Ortada refüj var ama kim takar refüjü de var. Bak bunun adı kim takar refüjü. Ben giderim, ben geçerim. Neden? Ekmek parası. Refüjde de mi bekleyeceğiz? Refüjde de mi bekleyeceğiz diyor adam. Faruk aynaları kapatmış, o da tamam. Aynalar kapalı olunca sorun yok. Hop. Karşıdan gelene bak. Şimdi biz iki şeye utandık. Faruk'un aynalarına ve diğer
Buna yandan harbiden gelişine şöyle ensesine bir koyacaksın düşecek.
tersten gelen sürücü. Ama Faruk bir şeye utanıyor biliyorsunuz. Karşıdan gelen de artık böyle şahika gözünü bantladım.
Ağızda da sigara var. <laughs>
Ya işin zirvesinde adam ya. Sigara ağızda, kep dışarıda, kask falan.
Milletin bu ters yönünü alıp veremediğini onu anlamadım ya. Mert abi Ankara'da yaşıyorum, motosiklet tamir dükkanım var. 8-9 yıldır kullanıyorum ama sanırım ya biz çok profesyonel olduk ya da yeni başlayanlar çok abartıyor. Her şeyde karşı suçlu gibi. Gerçekten yolu okumak çok önemli. Nereden kapı açacak, yaya çıkacak mı, artık bunları aştım. Büyük konuşmayayım. Neyin nereden çıkacağını, döneceğini öğrendiğin an bitmiştir. Ama dediğim gibi son zamanda öğrenmeden motor sürenler çoğaldı. Ben bu arada bunu şeye yoruyorum. Eskiden insanların ekonomik durumu iyi olduğu için, alım gücü iyi olduğu için motoru almak isteyen adam alıyordu. Anladın mı? İnsanların çünkü seçeneği olabiliyordu. Ya diyorduk ya biraz daha biriktiririm, araba alırım. Araba sevdalısı olan bir adam araba alıyordu. Motor sevdalısı olan adam motoru alıyordu. Motor sevdalısı olan adamın zaten %80'i %90'ı kurallara hakim, düzgün sürer, sakin sakin sürer, yarışacaksa, hız yapacaksa düzgün yerde hız yapar. Hani hep bunlara dikkat eden tayfa. Tabii arasında kırıklar, dökükler olur. Ama şu an artık insanların alım gücü olmadığı için bence şu an motor sevdalıları motoru almıyor. Bence şu an ucuz olduğu için diğer araçlara nazaran, tabii ki de motorlar da pahalılaştı. Ama şu an hani milletin kafası bence ona döndü biraz. Ya bir motor alayım da şuradan şuraya gideriz, işte trafikte kalmayız, şunu yaparız, hem pahalı olmuyor diğerlerine göre falan. Biraz ona döndü gibi hissediyorum. Benim çevremde görüyorum ehliyetsiz motor kullanan haddinden fazla. Ya abi şakaya gelmez bir de arkadaşlar, bakın çok ciddi söylüyorum. Kaç tane video izledik. Motor gerçekten öldürür. Senin hatalı olmanın, haklı olmanın hiçbir önemi yok. Motorda direkt hedef sensin. Diğerinde hedef önce araba sonra sensin. Bunda direkt sensin hedef ya, sensin. Ya bir şey olduğu an kask da ne kadar koruyabilir, anladın mı? Allah korusun, Allah yaşatmasın. Ama lütfen bilinçli sürün bunları. Elif abone olmuş, hoş geldin. Hasan hoş geldin.
Bu sefer 4'te 4 yakalanabilir. Ha gayret, ha gayret. Başladık Oğuz'la. Kırmızı ışıktan kalktı. Yayalar geçmemeleri gereken yerdeler. Durdurduk. Oğuz ne beklesin?
Teyze bence buradan hızlı bir şey gelecek, geri gelecek.
Sen ne beklersin? Biri kaldırımda, biri
Bence buradan hızlı biri gelecek, teyze geri gelecek. Atlamayacak teyze.
işte şeridin birini geçmiş, ikincisinin ortasında. Kadın geri döndü ya.
Abi belli. Belli, kadın korktu, geri döndü.
Geri döndü. Bekler miydin?
Beklerdim hocam.
Sağa dönecekler. Öndeki araba döndü. Ceyhun da yavaşladı ve burada ne beklesin?
Bu arabanın aniden durup bu arabanın da bu aradan girmeye çalışacağını falan bekliyorum. Ya da aniden geri geri gelmeye çalışabilir.
Sana soruyorum. 1'de 1 yaptıysan 2'de 2 için fırsat. Hadi bakalım. Ho ho.
Bunu beklemem.
Gördün mü sağdan gelen canavarı?
Bunu nereden bileyim hocam? Bunu kimse bilemez.
Vallahi bak bak dörtleri de yakmış. Ekincan. Durdurdum. Ekincan ne beklesin? Bir kavşak orası.
Bu arabanın hiç durmadan yola atlayıp sola döneceğini beklerim. Hiç durmaz, gram durmaz abi.
Ha, sağdan araba çıkıyor. Öndeki araba fren yapmış duruyor. Yayalar var falan. E tabi. Yani küçücük motoru mu bekleyecek Ekincan ya? Koca araba. Ticari bir de. Ha?
Antares.
Ya markası olarak değil de simgesel olarak.
Etli Antares.
Mert öndeki arkadaş duruyor. Ne beklesin?
Bu araba görmeyecek motorları ve diyecek ki bu adam geçsin diye biraz geri geri alayım diyecek. Mik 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 tak.
Öndeki ne beklesin deyip kolaylaştırayım hadi soruyu. Öndeki ne beklesin? Geri geri gelir. Sonra korna morna bağırış çağırış böyle. Oldu mu?
Senaryo direkt abi, klasik bir senaryo bu. Klişe.
Ozi'nin videosundan ders çıkaralım.
Yakalarız.
Eller cıbıl, ona bakmıyoruz artık. Ozi gidiyor. Bak şimdi burada fren yaptı ve durdu. Neden? Geçemeyeceği bir yer değil. Çok rahat geçer.
Korktu, tedirgin oldu.
Ama orada durdu.
Buradan biri geçecek.
Çünkü Ozi bir şey gördü.
Arada bir boşluk var hocam. Arada bir boşluk var. Ben de gördüm.
Sen gördün mü? Videodan görmek daha zor ama bak. Bak. Bu genç kızı Ozi çok önceden gördü.
Çarpacaktı kıza valla.
Albaşa nereden biliyoruz? Sonra dolmuşçuya kızıyor. Başka bir sebebi var onun. Şimdi bak buradan görüyor.
Oo.
Sen de görmelisin.
Nereden görmüş la? Ben tahmin etti sandım.
Etrafa bakmalısın. Bak kız orada geçiyor. Karşı şeridi geçti, refüje çıktı.
Helal olsun.
E bu dolmuş.
Abi 400 puanım oldu. Hoş geldin Speedy Mert. Eyvallah. Elif yoktur. Ece. Bir kişi abone etmiş. Teşekkürler.
Okul taşıdı duruyorsa o kıza yol veriyordur. Öyle değil mi? Şimdi tabii ki yol veriliyor. Ozi de hala
Zafer Hoca küfür mü etti?
öyle değil mi? Şimdi tabii ki yol veriliyor. Ozi de hala niye bakıyorsun yürüsene diyor.
Hoca sövdü mü, ne yaptı lan? <laughs>
Benim anladığım bu. Buradan ne ders çıkaralım arkadaşlar? Sadece önünüzdeki şeyle ilgilenirseniz bu kadar şeyi kaçırırsınız.
Tüm etrafı izleyeceksin.
Oysa ki iyi bir motosiklet sürücüsü bütün potansiyel tehlikeleri görür.
Her yeri izleyeceksin.
Kaldırımı görür, refüjü görür, karşı şeridi görür, arkayı görür, ta ileriyi görür. Göremiyorsan bakmayı bilmiyorsun demektir. Kaldır kafanı ve gözlerin felfecir okusun. Felfecir okusun.
Felfecir.
Kaldırım, refüj, arka, ön, ilerisi, gerisi. Tamam mı?
Bunlara dikkat edin babalar. Felfecir. Bir sonraki